Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oktay. Bugün yanımda kardeşim var ve bugün onlarla onunla birlikte Brawl Pass görevlerini yapacağız arkadaşlar. Böyle çok az da olsa biriktirdim ve elli bir tane taşım var ve ben bunları biriktireceğim. Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Şimdi kardeşim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee,
Hadi gel yanıma otur, başlayalım. Hemen başlayacağız arkadaşlar şimdi. Benim görevim şimdi, hemen sana bir istek atayım. Bir de arkadaşlar böyle bir taktik var da ben onu deneyeceğim.
arkadaşlar ben de bir tane görev yapacağım o sırada.
Aynen. Şimdi takımdayız zaten.
Ee, ben Byron alıyorum abi.
Şimdi, şimdi ben hemen soygunu açıyorum abi.
Zor
Benim Bull'la bir görevim var abi. Hemen yüz altmış bin puan hasar var.
Abi, abi o zaman ben de şey alayım. E, Frank alayım. Çok güçlü.
Tamamdır. Eminiz değil mi? Şimdi eksi artı yemeyelim. Tamam abi, doğru. Hemen başlıyoruz. Başlayalım hadi.
Abi zaten ben oynadım bu haritayı. Biliyorum yani.
Hemen giriyoruz hele. Arkadaşlar bu arada güncelleme hakkındaki fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin abi.
Aa bu adam e, Brawl Pass almış direkt, baksana.
Tamamdır, bir dakika. Hemen şuna, şuna abi şimdi şunu alıyorum hemen.
Ya ben nereye gidiyorsun?
Ve adamların kasasına birazcık da olsa vurdum.
Yok.
Adam bana vuruyor.
Ben kasaya kusa vuracağım yalnız.
Üf. Tamam. Okeydir.
Hop. Beş, bir.
Ben adamların yanına gidiyorum abi hemen yeniden. Hop. Işınlandım oraya abi.
Abi ama biraz şey
Hop. Ama abi ama abi Daryl ya. Daryl'ın ölümsüzlüğü vardı. Sıkıntı oldu o bana.
ölümsüzlük derken
Arkadaşlar bu arada lütfen video like atıp abone olmayı unutmayın. Videolar fena izlenmiyor aslında benim gibi abone sayısı olanlar için.
o o
Ama gerçekten videolara like gelmiyor doğru düzgün. Mesela on kişi izliyor, on beş kişi izliyor, yirmi kişi izliyor ama beş kişi zor like atıyor. Bu arada eli kaybettik ama kaybetmek şu anda benim için çok sıkıntı değil. Ha, sadece dokuz bincik hasar vurdum. Çok vuramadım. Acaba ama elmas kapmaca arkadaşlar ben gerçekten hiç sevmiyorum.
Abi abi senin senin beş takımdan beş maç oyunda görevinde bir tane attı mı?
Var var. Hı hı.
Tamam o zaman mister P alıyorum ben.
Hadi hemen abi hazır, let's go.
Başka aksesuar yaptım.
Arkadaşlar bu arada lütfen e, yeni bir oyun istiyorsanız yazın yorumlara, bekliyorum. Yani be, ben illa sürekli Brawl Stars çekeceğim diye bir şey yok. Aa, dur. Yani illa ben illa bunu çekeceğim demiyorum. Az önce ne oldu?
Oo.
Ben ultimi attım, bir anda oraya ışınlandım ama olmaz ki, ultim boşa gitti.
Ya
Ben adamların duvarlarını yıkacaktım da olmadı.
bir Budur yani kar.
Vuramıyorum ki adamın. Abi hemen bir zıpladım adamlara. Hemen hallettim abicim bir tanesini. Hop bir gittim.
Abi ben aksesuarımı bastım.
Oy.
Adama vurduğumda e,
Hadi bak canlarını bayağı azalttım kasanın. Hadi. Bak iki yüz otuz iki yen yenisek ağlarım.
o
Oh. Tamam. Yenmek de güzel. Nice. on sekiz bin hasar. Fena vurmamışım ama bulla daha çok vurabilirdim.
ben Leon alacağım. Çok güçlü.
Hemen abi let's go. Arkadaşlar bu arada video gelmedi çünkü derslere yoğunlaştım biraz iki hafta. Ama daha çok videolar gelecek artık. Merak etmeyin onu ama videoları çok izlenmediği için ve like almadığı için aslında açıkçası benim de video çekesim gelmiyor. Hemen abi aldım. Abi şu pembeni alacak yalnız ha. Crow'u alacak.
Arkadaşlar arkadaşlar bu videoya beş like gelirse ben kendi yüzümü göstereceğim.
Aynen abi yüzümü de göstermek istiyorum. Öyle yani illa like gelmesi gerek yok aslında. Yüzümü de gösterebilirim de siz yine de like atın.
Abone olun ve bir bildirimleri açın.
Aynen abi bildirimleri açın. Video geldiğinde ilk siz haberdar olun.
Aynen. Ve ilk yorumu siz atabilirsiniz. Böyle diyor.
Ben yorumları kalplerim de aslında yorum gelmiyor ve anlamadığım bir şekilde abi. Bakıyorum abi YouTube'da beş yaşındaki çocuğun yorumları açık ama benim yorumlarım kapalı. Anlamadım bunu. Ki YouTube'da benim yaşım, her şeyim kayıtlı. Hadi let's go. Arkadaşlar bu arada bana en son B verdi. Ben bir tane daha dün video çektim. Aslında yayınlamamaya karar verdim ve Mobizen kaydı durdurdu anlamadığım bir şekilde. Let's go abi hemen. Abi hemen direkt ben ışınlanıyorum oraya. Hop ışınlandım. Geldi mi? Hop hop.
Arkadaşlar Arkadaşlar istediğiniz oyunları abim dediği gibi yazın yorumlara.
Sen de öldün öldün öldün.
Biz oynayacağız ama mobil oyunları.
Aynen PlayStation derseniz çok amatör bir çekim olur yani. Eğer amatör de izleriz diyorsanız çekelim yani. Kamerayla çünkü elimde çekeceğim onu.
Arkadaşlar e, PlayStation canlı yayın özelliği var ama kullanmıyorum.
Olmuyor abi. Canlı yayın açamıyorum ben. Çünkü vakit yok yani. Ben bakıyorum abi canlı yayınlara. Benim bir saat iki saat sürekli konuşmam mümkün olmayabilir. Ve çok yorucu olabilir.
Abi, arkadaşlar Arkadaşlar ben salı günü belki canlı yayın çekebilirim. Benim çok boş vaktim var.
on iki bin hasar. Abi niye bu kadar az az veriyorum ya hasarı?
Arkadaşlar bence oyun bug'a girdi.
Ama arkadaşlar dün bir olay yaşadım. Başka bir aygıttan oynuyordum. Cihazdan diyeyim. Telefondan yerine mobilden. Abi görev yapıyorum. Elde sayıyorum. üç dört tane adam öldürüyorum. Bir adam sayıyor. Bazen hiç adam öldürmedin diyor. Öyle bug'lar oluyor ama o bug'lar düzeltildi herhalde şu son güncellemeyle birlikte diye düşünüyorum. İnşallah, hatta ümit ediyorum diyelim.
Hop şöyle bir sizi baga soktum. Abi. Siz biraz uzaktan oynayın, yakından ben hallediyorum. Aa, Poco, Poco geldi lan. <laughs> Gel gel.
Gel.
Aa ben ama ben vuramıyorum ki adama.
Aa, abi ben neden bayrağı seçtim? Eh.
Hemen abicim gittim oraya.
Abi
Hop şöyle bir uçtum. Kasaya vuruyorum hemen.
o bana Poco benim
Vurdum. Bayağı vurdum abi kasaya. Ka- Kasanın canı çok az. Sen zaten zehir atıyorsun. O bayağı orada vuruyor. Geldi Penny. Ocağıma düştün. Abi tam kucağıma düşmüştünüz ama olmaz ki bu, ayıp lan.
ben vuruyorum fakat
Ve winner winner chicken dinner.
tam da adamları alıyordum ya. Arkadaşlar benim görevim
Aa dur, görev saymadı. Aa saydı. Ben çok hızlı bastım.
benim gö
Dur. Bulla kaç hasar? İyi vermişim ve geldim abi yedinci kademeye. Küçük bir kutu aç kutu açılımı da denmez aslında buna ya.
benim görevim bitti abi.
Tamam abi, let's go, tamam.
Tamam o zaman.
Ben şu bir görevi yapayım. Kutu açılımı değil aslında. Sadece kutu açacağım yani. Buna kutu açılımı diye atmam ben bu videonun başlığını.
Evet yapmazsın da.
Çünkü kutu açılımı sayılmaz.
Heh durdum.
Hadi let's go abi. Abi inşallah kayıt durmaz ya. Çünkü bu videoyu bir daha çekemem. Çünkü görevler bitiyor. Yani sezon yeni geldiği için görevler daha tamamen yenilenmedi. Yani beş altı maksimum yedi tane görev diyelim hadi. Daha fazlası yok.
Ya ben beni bul aldı ya, yakınına girdim.
Abi kasaya niye vuruyorsun? Otomatik sıktığım için kasaya vuruyor.
Benim ultim doluyor.
Abi bir de arkadaşlar şöyle bir şey var.
Hmm.
Yani ben şu özelliğini hiç sevmiyorum abi Brawl Stars'ın.
Dön dön dön.
Otomatik sıktığımda ya kutuya sıkıyor ya başka bir şey sıkıyor. Orada adamın canı belki beş yüzde. Abi adamlar iyi oynadı.
Evet biz de tam hasar.
Yapacak bir şey yok. Adamlar iyi oynadı. Yani bu olayı deldiği için adamlar...
Ben ben şeyi alacağım. Biraz.
Hadi let's go. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz karakter çıkarma taktikleri varsa yorumlara bekliyorum. Yazın yani. Lazım bana da karakter. Olmuyor çünkü arkadaşlar. Bir çıktı ya en son. Bir, bir level kazarken ben kanser oldum.
Arkadaşlar bir bir oldu çok kötü.
Tabi ama bak bazıları iyi oynuyor olabilir ama ben gerçekten bir öyle çok aman aman iyi oynadığım bir karakter değil. Benim en iyi oynadığım karakter ne ya?
Benim ultim doldu.
Hiç öyle şey düşünmedim.
Senin en iyi, en iyi oynadığın karakter bence Leo.
Ben arkadaşlar Leon'u bayağı iyi oynarım da işte o hesabım silindi, size anlatmıştım bunu daha önce. Bir tek şu anda kardeşimin hesabında var. Ruhsuz Jobi adlı hesapta. Onunla da tabletten oynayamıyorum ben arkadaşlar.
Şu an oynadığım hesapta.
Ekran çok büyük geliyor. Ben telefona alışmışım. Ekran inanılmaz derecede büyük geliyor abi.
Arkadaşlar ben birazcık Abime şu an çok garip geliyor.
Aslında Yusuf da tabletten, telefondan oynuyordu ama o alıştı bayağı yani. Çünkü o yaklaşık bir senedir falan tabletten oynuyor. O alıştı tabii. Abi adamın etkisizliği vardı ya. Neyse hasar vurdum bayağı. Videoda dokuz dakika oldu. on dakika on iki dakika falan olsun da.
Ben de em...
Hadi hızlı hızlı karakteri bekletme hadi. Hemen hızlıca arkadaşlar, olmadı iki video atacağım. Yani biri on dakika falan olacak, öbürü de kısa olur herhalde. Çünkü sadece bir beş altı tane falan bir kutu açacağım.
Oh, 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 oh.
Işınlandım direkt. Surge. Ben bu arada Surge istiyorum. Surge zaten arkadaşlar destansı seviyesinde çıkıyor.
Ar- Arkadaşlar benim e, oranlarım çok yüksek değil yani.
Abi aksesuarı basmadım. Algılamadı oyun. Ben buraya nasıl geldim?
Arkadaşlar bu arada benim başka bir hesaplarım da var. Onlardan da
Üf ya abi.
arkadaşlar benim başka bir hesaplarım da var.
Oho, ayısını koydu Nita. Sen niye Nita almıyorsun ki?
Lan benim Nitam yok. Aman var da Nitam var da işte yıldız gücü yok.
Nitam mı yok? Benim Nitam Max.
Benim de Leon'um bak sana göre.
Ne yapayım?
<laughs> Allah! Frank gelmiş, haberim yok.
Hadi abi ya.
Ne yapıyorsun?
Üf, yenildik galiba.
Yok.
Adam aldı. Yenildik.
Hı?
Galiba da değil, yenildik. Ne uzatıyorsam. Abi ya daha var abi, elli bin hasar falan vurmam lazım.
Oo çok varmış. O zaman Nita alıyorum.
Arkadaşlar gerçi hata bende ya. Keşke videodan önce ne bileyim bir böyle yirmi bin elli bin falan bir hasar vursaydım. Şimdiye görev bitmişti. Hata benim. Ama bu videoda çektim. Deminden beri de uğraşıyorum. Şu anda kapatamam. Yapacak bir şey yok. Oha!
Ya ben bu da
Lan zıplar zıplamaz ışınlandım.
Ee, arkadaşlar oyun bug'ını bulduk.
Şu öldü. Oyun bug'ı değil bu aslında. Zıplar zıplamaz ışınlandın oraya doğal olarak.
Arkadaşlar az önce abim görmemiş olabilir ama diğer elde ben Daryl şu
Abi nereye ışınlandım? Aman Allah'ım, nereye geldik böyle?
arkadaşlar ben abim görmüş olmayabilir ama bizim Daryl az önce oynadığımız takım arkadaşımız Daryl sudan geçti.
Suda gider abi. O, o bug var. O bug var Yusuf.
Sudan geçti, kutudan geçti sonrasında.
O bug çok zamandır var. O ta oyunun başından beri var. Ben biliyorum. iki bin on sekiz falandı. O bug hala vardı. İnternet
Hayır, önde kasmadı abi.
Demek ki benden kay... Ben de sandım ki internet.
Allah bir tane kaldı. Ben vallahi kasayı koyuyorum.
Hadi. Yes. İşte bu kadar abi.
Vallahi tam sıkıyordu.
Yüzde bir canı vallahi abi. Böyle bir yırtış yok. Arkadaşlar son bir daha yapmak istiyorum. Sanki riske atıyorum gibi geliyor bir yandan da videoya ama inşallah. Hadi hızlı hızlı her an atabilir şimdi benim mobizen. Yoksa var ya bütün emeklerim boşa gider. Bütün emeklerim.
Aha gerçek.
Arkadaşlar bu kayıtta on iki dakika yazıyor ama sanki ben bir buçuk iki saattir belki de neredeyse bir günlük oynuyorum sen.
Abi. Abi konuştun mu?
Aa, öldüm. Abi bu harita fena değil aslında. Bak kötü değil harita. Kötü demiyorum. Ben de kendi haritamı yaptım ama benimki kötü oldu galiba.
Ben
Abi yeter ya, ben şundan bıktım ya. Oranın üstüne zıplar zıplamaz ışınlanıyorum.
ben beş tane harita yaptım. Hepsi de çok güzel oldu.
Ha bak ışınlanacağım gene. Kendim kaşınıyorum abi. Işınlanacaksın abi.
Allah.
Hadi. Abi vursaydım ölmüştü.
Duplu vuruşum sol. Hayır, zehirledi beni.
Abi kasanın canına bak.
Hayır,
Kasanın canına bak.
hayır yedik.
Abi ne yapayım abi? O candan da kurtulamazsın zaten. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gidelim. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.